Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle güzel bir oya örneğiyle beraberiz. Dilerseniz yapımına geçelim. Ben önceden tığ battımı yapmıştım. Dilerseniz çimen kısmına geçelim. Tığımı ipime sabitliyorum. Tığ battımı ipimi sabitliyorum. Tığımı ipimi bir defa doladım. 3 hepsini bir de çektim. 1 2 3 4 zincir yaptım. Çektiğim yere battım. Tığımı bir defa doladım. Yandaki tığ battıma battım. 3 ilmeğimi birden çektim. Birden 1 2 3 4 zincir yaptım. Aynı yere battım. Tığımı bir defa doluyorum. Bir de çekiyorum. 1 2 3 4 zincir yapıp kutucuğuma batıyorum. Tığımı bir defa doladım. Yandaki tığ battıya battım. Bir de çektim. 1 2 3 4 zincir çektim. Kutucuğa battım. Tığımı bir defa doladım. Yandaki tığ battıma battım. Bir de çektim. 1 2 3 4 zincir yaptım. Tekrar battım. Bu şekilde 12 tane yapacağım. Ondan sonra çiçek kısmına geçeceğiz. Tığımı bir defa doladım. Bir de çektim. 1 2 3 4 zincir çektim. Kutucuğa battım. Tığımı bir defa doladım. Bir de çektim. 1 2 3 4 zincir çektim. Tekrar battım. 2 4 6 7 oldu. 8 1 2 3 4 zincir. Tekrar aynı yere. Tığımı bir defa doluyorum. Bir de çektim. 1 2 3 4 zincir çektim. Battım. 1 2 3 4 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 oldu. 2 tane daha yapacağım aynı şekilde. 1 2 3 4 zincir arasına battım.
1 2 3 4 zincir, tekrar aynı. Şimdi bir de çektim. Şimdi zincir yapacağım. 1 2 3 4 5 6 7 tane zincir yaptım. Oyamı ters çevirdim. Bir tane atlayıp ikinciye battım. Bir de çektim. Bir zincir yaptım. Oyamın yönünü çevirdim. Tığımı bir defa doladım. 1 2 de çektim. 1 2 3 4 zincir yaptım. Araya battım. Tığımı bir defa doladım. Zincirime battım. 1 2 3 de çektim. Trabzan oluşturdum. 1 2 3 4 zincir yaptım. Trabzanıma battım. Tığımı iki defa doladım. 1 2 3 de çektim. Trabzan oluşturdum. 1 2 3 4 zincir yaptım. Trabzanıma battım. 3 oldu. Tığımı 3 kez doladım. 1 2 3 4 de çektim. Trabzan oluşturdum. 1 2 3 4 zincir yaptım. Tekrar trabzanıma battım. Şimdi burayı dolduruyoruz. 1 2 3 4 5 tane sık iğne yaptım. Tekrar zincirime battım. Bu şekilde. Şimdi çiçek yapacağımız yere zincir çekiyorum. 1 2 3 4 5 tane zincir çektim. Tığımı iki defa doladım. Aynı zincirime battım. 1 2 3 de çektim. Trabzan oluşturdum. 1 2 3 4 5 6 7 tane zincir çektim. Trabzanımı battım. Bu zincire çiçek yapacağız arkadaşlar. Tekrar burayı sık iğne ile dolduruyorum. 1 2 3 4 5 tane sık iğne yaptım. Tekrar zincirime battım. Tığımı bir defa dolayıp yandaki tığ battıya battım. Bir de çektim. 1 2 3 4 zincir yaptım. Tekrar kiprik yaptım. Bu şekilde arası devam edeceğiz.
Evet arkadaşlar, çimen kısmını bitirdim. Bu şekilde oldu. Çiçekten de bir tane yaptım. Size göstermek için. Dilerseniz beraber öbür rengini yapalım. Tığımı ipime sabitliyorum. Şurada 7 zincir çekmiştik. O 7 zincirin içine tığımı battım, ipimi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane zincir çektim. Yeşil zincirimin içine battım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Oyamı çevirdim. 10 zincirin ortasına battım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 zincir çektim. Oyamı çevirdim. Tekrar 7 zincirime battım. Bu şekilde. Tekrar 10 zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 zincir. Tekrar yeşil yuvama batıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. 10 zincirimizin orta kısmına batıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 zincir çekiyorum. Oyamı çeviriyorum. Tekrar yeşil kutucuğa batıyoruz. 2 oldu. Bu şekilde 5 tane yapacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 zincir. Tekrar yeşil zincirime battım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çevirdim. 10 zincirimizin içine battım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 zincir yaptım. Oyamı çevirdim.
Tekrar aynı yere battım. 3 oldu. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 zincir. Tekrar aynı yere batıyorum. 1 2 3 4 5 zincir oyamı çeviriyorum. 10 zincirimizin içine battım. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 zincir oyamın yönünü çevirdim. Tekrar aynı zincirimize battım. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 zincir. Tekrar aynı yere battım. 1 2 3 4 5 zincir oyamı ters çevirdim. 10 zincirimizin içine battım. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 zincir. Tekrar aynı yere batıyoruz. Yanına bir tane sık iğne yapıyorum. Bir tane zincir çekip ipimi kesiyorum. Oyamız bu şekilde. Hem basit hem gösterişli bir oya. Bu şekilde devam ediyoruz. Ben biraz daha örüp sonra göstereyim. Devam.
Evet arkadaşlar, oyamız bu şekildeydi. Çiçekli yazmaları güzel giden bir oya. Umarım beğendiğiniz bir örnek olmuştur. Yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.